Babacım sen de alsana bize hibrit bir araba. Ama sakın karıştırma. Hibrit eşittir Toyota. Hibrit eşittir Toyota. İster elektrikle gider, İsterse benzinle gider. Daha neler? Çok teknolojik araba, vergisi düşük araba, sessiz gider yollarda. Hibrit diyorlar adına, hibrit eşittir Toyota.
En geniş hibrit model seçeneğine sahip Toyota, on milyondan fazla hibrit satışıyla dünyanın geleceğini değiştirdi. Şimdi sıra Türkiye'de.
Teşekkürler Toyota. Bırak artık sıradan anları. Şimdi rulo kat zamanı. Kendini kremayı bırak. Dokuz kat rulo kat. Kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat. Kendini kremayı bırak. Dokuz kat rulo kat. Kendini dokuz katı bırak. Rulo kat dokuz kat.
Hindistan cevizi, çilek, çikolata. Dokuz kat rulo oldu. Çıtır gofret kremayla doldu.
Rulo kat dokuz kat.
Ramazan gelir, güm güm misafir olur. Hay hay sofralar uzar, al al oruçlar açılır. Bereketi olur, bol bol sahura da kalır. Oh oh paran da artar, çık çık. Şok sana yeter çok çok çok, yeter de artar şok şok şok. Şok sana yeter çok çok çok, yeter de artar şok şok şok. Yeter de artar şok şok şok.
Ne o? Canınız sıkılıyor galiba.
Hem de çok.
O zaman oyun arkadaşınız Ozmo'yu çağıralım mı?
Evet!
Ozmo!
Ozmo! Ozmo!
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Ozmo, Ozmo, oyun arkadaşım o.
Aslanlardan ayılara, fillerden tavşanlara, eğlenceli yeni figürleriyle Ozmo Fan karşınızda.
Bakıyorum Ozmo geldi, keyifler de yerine geldi.
Hey! Oyun arkadaşım o. Hey! Komili bebek.
Acıktın mı sen? Çorba yaptım ben kuzuma. Oo, hadi gel hemen altını değiştirelim. Evet, aynı senin cildin gibi. Komili bebek bezi de yumuşacık.
Bazı dilleri sadece iki kişi konuşur. Bebeğinin dilinden doğal olarak anlayan annelere yeni Komili bebek bezi. Zeytinyağlı kremle bebeğinizin hassas cildini koruyor, özel emici bölge şekli sayesinde ekstra kuruluk sağlıyor. Yeni Komili Bebe. Birlikte atan kalplere.
Süzme peynir almayacağız mı anne?
İyisi çıksın alacağız oğlum.
Anne, süzme peynir neden almadık?
Yavrum almışken iyisini almayalım mı?
Anne, süzme peynir alalım.
Pınar yapsın alacağız.
Anne, Pınar süzme peynir çıktı.
Çıksaydı reklamını görürdük oğlum.
Şu anda o reklamın içindeyiz.
Anlamadım.
Espri ya, espri.
E Pınar anneleri bilir. Pınar yaparsa en güzelini yapar. Tadıyla, kıvamıyla Pınar süzme peynir çıktı.
Ramazan gelir, güm güm misafir olur. Hay hay sofralar uzar, al al oruçlar açılır. Bereketi olur, bol bol sahura da kalır. Oh oh paran da artar, çın çın. Şok sana yeter çok çok çok. Yeter de artar şok şok şok. Şok sana yeter çok çok çok. Yeter de artar şok şok şok. Yeter de artar şok şok şok.
Ay.
Ay, of, of. Ya yine mi?
İçimizde dolgu var işte. Ne iki saat bir ileri bir geri yapıyorsun. Niçin?
Bedava röntgen çektiriyorsunuz. Fena mı?
Oh ha ha! Ne klişe espri.
Ay yerler seni Eti Puf.
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu? Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Bekle bekle, açtım kamerayı.
Oluşma. Haydi oluşma. Annesi oluşumuza müzik açalım da oynasın ya.
Aç babası aç. Bonuscuğum benim ya.
Evet.
Aa, aa, Bonuscuğum Ne yapıyorsun sen? Sen de görüyor musun babası? Aa, aa.
Çocuk oynuyor.
Oynuyor vallahi.
Aferin benim oğluşuma ya. Ya sen ne kadar güzel oynadın ya. Gel bakayım babasına. Gel bakayım buraya bonusçuk.
Bonusçuk kutlamakta haklı. Facebook'ta bir milyon beğeniyle Avrupa'nın en beğenilen kredi kartı olduk. Biz kocaman bir aileyiz ve ailemizi çok seviyoruz.
Tatlı domatesler.
Oo. Hmm. Dombur.
Bana da bana da.
Önce öpücük.
Petito ayıcık yensin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Ay.
Ay, of, of. Ya yine mi?
İçimizde dolgu var işte. Ne iki saat bir ileri bir geri yapıyorsun. Niçin?
Bedava röntgen çektiriyorsunuz. Fena mı?
Oh ha ha! Ne klişe espri.
Ay yerler seni Eti Puf.
Acıktın mı sen? Çorba yaptım ben kuzuma.
Hadi.
Oo. Hadi gel hemen altını değiştirelim. Evet, aynı senin cildin gibi. Komili bebek bezi de yumuşacık.
Bazı dilleri sadece iki kişi konuşur. Bebeğinin dilinden doğal olarak anlayan annelere yeni Komili bebek bezi. Zeytinyağlı kremle bebeğinizin hassas cildini koruyor, özel emici bölge şekli sayesinde ekstra kuruluk sağlıyor.
Yeni Komili Bebe. Birlikte atan kalplere.
Smart Süt Kek isteyen.
Merhaba. Selam. Aa, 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 dur. Eyvah gitti Smart Süt Kek. Bana bir, bana bir, bana bir Smart verin. Bana bir, bana bir, bana bir Smart verin.
Bol bol süt kremalı, ballı, yepyeni Smart Süt Keki denediniz mi? Smart Süt Kek, içi süt dolu kek.
Smart verin.
yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen. Otobüs için seksen, çilingir için seksen, eczane için seksen, kebapçı için seksen, hastane için seksen, tamirci için seksen. Ne ararsan sen seksen bulur hemen. yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Portakalların neden kabukları var?
Kışın çok üşüdüğümüz için kalın kabuğumuzu giyip dışarı öyle çıkıyoruz. Portakallar olarak soğuklara meydan okuyoruz.
Rengarenk jelibon lezzetleri şimdi yenilendi. Denesene.
Tatlı domatesler.
Oo. Hmm. Dombur.
Afiyetle.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Süzme peynir almayacağız mı anne?
İyisi çıksın alacağız oğlum.
Anne, süzme peynir neden almadık?
Yavrum almışken iyisini almayalım mı?
Anne, süzme peynir alalım.
Pınar yapsın alacağız.
Anne, Pınar süzme peynir çıktı.
Çıksaydı reklamını görürdük oğlum.
Şu anda o reklamın içindeyiz.
Anlamadım.
Espri ya, espri.
E Pınar anneleri bilir. Pınar yaparsa en güzelini yapar. Tadıyla, kıvamıyla Pınar süzme peynir çıktı.
Aa, benim o mu aldın sen?
Aha, yenilenmiş, yumuşacık olmuş.
Üf, yumuşacık mı? Bana da versene benim o.
Benim ama. <laughs> Tabii tabii. Bak yastık, bu da yumuşacık.
Ne yastığı ya? Benim o.
Bak yumuşacık.
Aa, çok tatlıymış gerçekten. Benim o.
Yumuşacık.
Ay, yumuşacık. Ama benim o.
Tüh, bitti ya.
Daha çok marshmallowla, daha yumuşacık, daha lezzetli. Yenilenen benim o.
Benim o, benim o.
Dışarıya çıktığımız gibi başlar anne abur cubur alalım. Alalım da içinde süt ve meyve var mı bakalım. Bebek miyim ben öyle, her gördüğümü isteyeyim. Can canlı paket görünce minik bir canavar gibiyim. Hey! Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Sütlü atıştırmalıklarla kafamız rahat. Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Danone ile şimdi kafamız rahat. Hadi siz de kendi karaoke videonuzu çekip kafamız rahat hashtag ile bizimle paylaşın.
Anneler gözü kapalı Sütaş yoğurdu koyuyorsa sofralara, küçük büyük herkes önce Sütaş yoğurdu bekliyor, tatlının bile yanında yiyecek kadar beğeniyorsa, gerçek yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa, bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer. Hazır mıyız?
Sütaş Yoğurt. Yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
Bekle bekle. Açtım kamerayı.
Haydi oluşma. Haydi oluşma. Annesi oluşumuza müzik açalım da oynasın ya.
Aç babası aç. Bonuscuğum benim ya.
Evet. Ha.
<laughs> Aa, aa, Bonuscuğum ne yapıyorsun sen? Sen de görüyor musun babası? Aa, aa.
Çocuk oynuyor mu?
Oynuyor valla.
Aferin benim oğluşuma ya. Ya sen ne kadar güzel oynadın ya. Gel bakayım babasına. Gel bakayım buraya bonusçuk.
Bonusçuk kutlamakta haklı. Facebook'ta bir milyon beğeniyle Avrupa'nın en beğenilen kredi kartı olduk. Biz kocaman bir aileyiz ve ailemizi çok seviyoruz.